Herkese merhabalar, herkese selamlar. YouTube hazırsan eğer başlıyorum. Şimdi arkadaşım limit. Limitte benim için bir sağdan bir soldan yaklaşım vardı. Hemen gösterelim. Limit x mesela şöyle 2'ye sağdan gitsin, fx ne olur dedikleri zaman. Sen burada x yerine kaç koyacaksın biliyor musun? 2'den birazcık büyük değerler. Yani x yerine 2,001 gibi sayıları kullanıyorsun. Sakın unutma. Peki hocam mesela alalım limit x eksi 3'e giderken nereden olsun? Yine sağdan. Fonksiyon dediği zaman bu tarz sorularda da eksi 3'ten biraz büyük. Eksi 3'ten biraz büyükse aslında eksi 2,99 gibi sayılar gelecektir. Sakın kaçırma diyorum ve başlıyorum hazırsan eğer. Şimdi burada aldığımız soru 2006 AYT'de LYS'ydi o zamanlar adı. Orada çıkmış bir soru. Dikkat edersek benim için eğer x sıfırdan farklı ise bu fonksiyonu kullanıyorlar. Eğer sıfıra eşitse fonksiyonumun değeri 5'e eşitmiş. Sıfırın sağı, sıfırın sağı. Şimdi sıfırın sağı demek sıfırdan birazcık büyük demek. O zaman benim için gel bu arkadaş yukarıdaki 2x'e dokunmuyorum. Mutlak değerin içindeki ifade sıfırın sağında bu pozitif olacağı için dışarıya normalde x olarak çıkacaktır, pozitif olarak yani, ve değer buradan 2 olarak çıkacaktır karşımıza. A değeri eşittir 2 diyelim, bir köşeye alalım. Ardından sıfırın solu için hemen şöyle renk değiştireyim. Şunu çizeyim. Sıfırın solunda ise mutlak değerin içi negatif olacak. Yani yukarıdaki 2x'e dokunmuyorsun sen. Ama benim için mutlak değer x dışarıya eksi x olarak çıkıyor. Sıfırın sağı demek, sıfırın solu demek. X'e sakın sıfır vermeyin. Sıfırdan biraz büyük ya da biraz küçük sayılarla çalışın demekti. Buradan eksi 2'yi yakalıyorum ben ve b değeri de benim için eksi 2'ye eşit olmuş oluyor. Ardından a eksi b farkını istedi sorun benden. 2 eksi eksi 2 diyeceğim. Buradan da tabii ki 4'ü çok net göstereceğim sizlere. Peki gelelim. Bak bu çok güzel bir soru, okey mi? Tam burada durdur bence, bir kendin çözmeye çalış. Sonra gel benden dinle. Hazırsan ben başlıyorum. Şimdi sıfırın sağında ben izninle buna getireceğim f0 pozitif a olur diyeceğim. Peki hocam diğerine ona da kolaylık olsun şöyle f0 negatif eşittir b olsun diyelim. Ardından şunu unutma. Hemen birinci öncüle bakalım. Ne diyor? Şöyle sıfıra soldan yaklaş. Negatif 0 ver. Negatif 0 veriyorum ama dördüncü kuvvetini alırsam aslında bu arkadaşım f0 artı olacak. F0 artı a idi eşittir a olacaksın. Yani birinci öncülümüz doğru oldu. Hemen ikinciye geçtik arkadaşım. Dikkat et.
Şimdi önce şunu hatırlatayım ben size. Eğer x 1 bölü 2 ise x'in karesi kaç oluyordu? 1 bölü 4. Yani benim için x sayısı 1 ile 0 aralığında ise x kare x'ten daha tabii ki küçük olacaktı. Peki dikkat edersen benim için 0 pozitif 0,01 gibi bir sayı demiştim az önce. Yani 0 ile 1 aralığında. O zaman karesi küçük, kendisi daha büyük olmalı. Bunların farkı hemen şöyle yapalım ikinci öncülde. Farkları küçükten büyüğü çıkardığın için negatif olacaktır. Ve benim için f0 negatif olacaktır. F0 negatif eşittir b demekti. Ama burada a eksi b yazıyor. Demek ki ikinci öncülüm yanlış oldu. Gelelim üçüncü öncüle. 0 negatif verirsem hemen şöyle yine rengi değiştirelim daha rahat görün arkadaşlar. Üçüncü öncülde ise ne diyor bana limit? X sıfıra giderken şurada koyarsam küp alıyorum. 0 negatifin kübü yine negatif yapacaktır. Aslında birinci abimiz f0 negatif geldi. Araya eksiği koyalım biz. Dikkat et, eksi x dediğim şey negatif sıfırı, yani negatif bir sayıyı eksiyle çarparsan ne olacak? Tabii ki şöyle pozitif olacaktır. Peki f0 negatif neydi benim için? B yazmıştık. Bu arkadaşa A yazmıştık. Üçüncü öncülün B eksi A olması gerekiyor. Aha da tam olarak onu söylüyor. Demek ki benim için bu soruda doğru olanlar 1 ve 3 olmalıydı deyip bu bölümü de bitirdim. Bir sonraki Nes Nas'ta görüşmek dileğiyle, iyi bakın kendinize.